Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı, değişik bir model göstereceğim hanımlar. Modelimi ben de ilk defa gördüm. Sizler de ilk defa göreceğinizi düşünüyorum. Modelimin yapılışına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmanızı yaparsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Çünkü YouTube'da ilerleyebilmem için beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Bu şekilde ben alt kısmını biraz hazırlamıştım arkadaşlar. Hemen şöyle ilk çiçeğimin yaprağının yapılışıyla başlayacağım. Arada bir tane boş zürafa atlıyorum. Bir sonraki zürafama bu şekilde bir yuva hazırlıyorum. Yuvamın içine geri dönüyorum. Bakın beş tane pırpırla yaprağımı başlayacağım şimdi buraya. Bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen baştaki pırpırıma tekrar geri dönüyorum. Bir pırpır yapıyorum burada. Ve diğer pırpırlarımın üzerine zürafa yaparak ilerliyorum. Bu sırada dört tane zürafamız olmuş olacak. Tekrar başa alıyorum. Bu şekilde bir pırpır yapıyorum. Yine zürafa yaparak devam ediyorum. Bu sırada üçe düşüyor zürafa sayımız. iki ve üç bu şekilde. Tekrar başa aldım. Pırpırımı yaptım. bir, iki zürafa. Başa aldım.
Pırpırımı yaptım. Bir sonraki zürafama atladım. Bir zürafam oldu. Tepesine geri çıkıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada bakın aşağı doğru her bir zürafama batarak pırpır yapacağım. Buraya bakın şu şekilde bir, iki, üç ve son olarak dört. Şimdi şöyle yaprağımı kaydırıyorum biraz. Tekrar yuvama iniyorum. İki tane burada pırpır yapacağım. Bu şekilde ve diğer zürafalarımı batarak devam edeceğim. Modelimin alt kısmı bu şekilde. Şimdi renkli ipimi takıp geliyorum hemen ben. Evet, renkli ipimi taktım. Hemen şurada iki tane pırpır yapmıştık yaprağımızdan sonra. Hemen ilk pırpırımın içine düğümümü atıyorum. Bu şekilde bir sonraki pırpırıma geçiyorum. Bir yuva hazırlıyorum. Yuvamın içine geri dönüyorum. beş tane pırpır yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada hemen ilk pırpırıma bakın şöyle geri dönüyorum. Şu ipi biraz, ama şu döndüğümüz ipi biraz şöyle bombeli bırakalım arkadaşlar. Geniş bırakalım şu şekilde. Buraya bir pırpır yapacağım. Ve buraya tekrar bir gözleme yapıyorum bakın. Küçük. Bir sonraki pırpırımı atlıyorum. Bu şekilde bir gözleme yapıyorum. Bir sonraki pırpırımı atlıyorum. Bir gözleme yapıyorum. Bu şekilde beş tane pırpırımız vardı. beş tane pırpırımız üzerine, her bir pırpırımız üzerine gözleme yapacağız. Hemen beşinciye atlıyorum. Bakın. beş tane gözleme yaptım. Tamam. Hemen ilk baştaki gözlememin içine tekrar geri dönüyorum. Yine aynı şekilde atlama ipimizi bu şekilde bombeli bırakıyoruz. Yine bir pırpır yapıyorum. Yanına bir gözleme yapıyorum. Hemen diğer gözlememize atlıyorum, ikinci gözlememize. Bakın bu şekilde. Buraya bir gözleme yapıyorum. Üçüncüye atlıyorum.
Tekrar bir gözleme. Son kez beşinciye atladım. Bir gözleme yaptım. Yine tekrar başa dönüyorum bakın. Bir pırpır yapıyorum. Bir gözleme. İkinciye atladım. Her sırada bakın aradaki ipler biraz daha şu kısım her sırada biraz daha büyüyor. Bakın gözleme yapıyorum. Üçüncüye atlıyorum. Bir gözleme yapıyorum. Dördüncüye atlıyorum. Son olarak beşinciye atladım. Evet. Şimdi son sıramızı gideceğiz. Bu son sıramız biraz farklı gideceğiz arkadaşlar. Tekrar ipimi başa aldım. Şimdi bu gözlememin içine üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Hemen diğer gözlememe atlıyorum bakın. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Ortadaki gözlememe atlıyorum.
bir, iki ve üç. Dördüncü gözlemimi atlıyorum burada. bir, iki ve üç. Son olarak son gözlemimizi atlıyorum. bir, iki ve üç. Evet, hemen şöyle bakın çiçeğim tamamlandı. Hemen şuraya beşinci zürafamı burayı bu şekilde sabitliyorum. Ve ipimi buradan kesiyorum. Bakın çok farklı, çok değişik bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Hemen diğerini de açık renkte tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın modelimi daha açık bir renkle de tamamladım. Geldim bu şekilde iki renkli. Çok farklı, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Şöyle açık renkte daha belli oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer be-, videomu ve modelimi beğendiyseniz bir like atmayı ve bir beğeni yapmayı unutmayın. Bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.